Aslında nasıl oldu bu iş ben de anlayamadım. Bir şarkı, bir dans, bir bakış.
Ve evliliğe dalış.
Yalnız nikahıma gelmemenize üzüldüm.
Biz de isterdik ama Hakan'ın işi malum.
Korkunç bir savaşa girdik. Ama merak etme, İdam kararını imzalarken kalbim seninle olacak.
Zaten biz ne kadar uzak olsak kalplerimiz beraberdir.
Arkadaşlığın ne demek olduğunu sizi görünce anladım.
Ee, bu detaylar tamam mı?
E, tamam.
Ee, teşekkür ederim. Evet. Ha, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz Hakan Bey.
Planlar hazır mı?
Hepsini hazırladım. Yalnız proje biraz pahalı olacak.
İstanbul'un en lüks gazinosu olmalı burası. Masraftan, malzemeden, hiçbir şeyden kaçınmayın.
Ha, bir dakika.
Elimden gelen her şeyi yapacağım Hakan Bey.
Çarpıcı renkler, bol ışık, nefis bir ses teşkilatı istiyorum. Anlaşıldı mı?
Kenan gazinonun açılışını dört gözle bekliyormuş.
Gazinom onun gazinoculuğunun mezarı olacak.
Siz de bu mesleğin kralı.
İstediğim krallıktan çok Ahmet Bey'in intikamını almak.
Fotoğrafları getirdim.
Müşteri kaçırmak için bulunmaz bir korkuluk.
Evet, pek güzel değil ama sesi şahane.
Ben önce güzellik arıyorum. Aradığım şarkıcı bambaşka bir şey. Kraliçeler gibi olmalı. Sesinden önce kendi nefes kesmeli. Hem temiz ifadeli hem dişi. Bakıldığı zaman insan büyülenmeli.
Gelinlikle göz kamaştırıyorsun AYla.
Beni ömrün boyu böyle görmeni isterdim.
Ölene kadar güneş gibi parlayacaksın gözümde.
Hazırlan da bu akşam sabahlara kadar bir dolaşalım Gül.
Çok yorgunum Hakan.
Neden yavrum? Her seferinde bir bahane buluyorsun.
Bahane değil Hakan, bilirsin gezmeyi sevmem.
Peki, peki.
Murat, Murat neredesin?
Okuyorum sevgilim.
Güneş battı galiba.
Hı? <laughs> Ne güneşi?
Yüzünde hep güneş gibi parlayacaktım hani. İlk gecenin sabahı kitaplar bana tercih edildi. Yerim başka ama yanında olsun isterdim. Seni ilk gecemizin sabahında kollarımda bulmalıydım.
Yoksa kitaplarımdan mı kıskanıyorsun beni?
Evet, kitaplarından ve her şeyden. Ben erkeğimin yalnız benimle uğraşmasını isterim.
Ya mesleğim?
Önce ben, sonra başka şeyler.
Önce sen tabii, önce sen.
Gül! Gül! Çabuk doktora telefon et. Gül! Nen var yavrum? Gül!
Tebrik ederim Hakan Bey. Yakında baba olacaksınız.
Hayatta en çok istediğim şeydi.
Teşekkür ederim Gül. Bana dünyanın en güzel hediyesini verdin.
Biliyor musun sevgilim, Hakan emrivaki ile evlendi ama çocuğu olsun isterdi hep.
Hakan, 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 mektup, mektup, mektup! Anlaşılan kanunları ve Hakan'ı dinlemek için evlendik seninle.
Ne zararı var bunların sana?
Kıskancım ben dedim Murat. Bir erkeğin hayatında yalnız ben olmak isterim. Kitaplarını da, arkadaşını da kıskanıyorum.
Ama kendini bir görseydin.
Şeytan görsün.
Ne dersen de Hakan aleyhinde laf etme AYla, şaka bile olsa.
Öyleyse sen de ne onunla ne de kitaplarla şişirme kafamı.
Karım biraz hırçın ama eşsiz bir insan. Beni çok seviyor. Öylesine bir sevgi ki seni dahi kıskanıyor. Ama seni tanımadığı için ben onu mazur görüyorum.
Gene neler yazıyor seninki?
Aşkından başka yazacak bir şey kalmadı ki. Acemi çaylak. Anlaşılan yuları fena kaptırdı.
Senin gibi tecrübeli olsaydı gizlerdi hislerini.
Böylesi daha iyi. Murat hayatta